Hepinize Antalya'dan merhabalar. Yeni bir günde, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Biz şimdi pazara çıkıyoruz. Hem domates bakacağız hem de giyim pazarını dolaşacağım ben biraz. Biraz evdeki işlerimi de hafiflettim. Çok az bir işim kaldı. Hep beraber şimdi pazara gidiyoruz sizlerle. Ben işlerimi bitirdim. Bugün pazara gitmeye karar vermiştim. Şimdi Muzaffer beni tramvaya bıraktı. Tramvayla pazara gideceğim. Yolda kazı çalışmaları varmış. Şimdi otobüsle yolculuğa devam ediyoruz. İki durak otobüsle gideceğiz. Sonra tekrar tramvaya bineceğiz. Şu anda otobüsten indik. Tekrar tramvaya bineceğiz. Bugün böyle aktarmalı bir şekilde oldu. Benim de haberim yoktu tabii. Yoksa Muzaffer arabayla götürecekti beni. Tramvayla dedim daha kolay olur dedim ama bu da aktarmalı oldu bu şekilde. Şimdi bekleyeceğiz tramvayı. Burası da yeni yapılan bir iş merkezi. Gelip burayı daha gezemedik tabii. Pazarın girişinde yaprak var. 100 liraymış. Burası bu şekilde sebze pazarı. Ben tabii üst kata çıkacağım. Bugün de çok kalabalık ve çok da sıcak. Şöyle çerezler var. Bakalım pazarda neler var bugün. Şu şekilde gözlükler var.
Ben sizi şey yapacağım.
Alanını da şöyle göstereyim. Çok büyük bir alan. Yani 2 saatte falan ancak dolaşıyorsunuz. Böyle rengarenk terlikler var. 100 liraymış. Biraz tabii ağır. Şöyle ayakkabılar var. Taşlı ayakkabılar. Zam mı gelmiş? 150 olmuş. Geçen hafta 100 liraymış. Şöyle değişik ayakkabılar. Çok güzelmiş. Ay, vallahi çok güzel. Evet. Bunlar da pasta tabağı. Ama bunlar biraz büyükmüş. Olmazsa o küçüklerden alalım. Bunlar çünkü mama sandalyesi de büyük olur. Ben onu Karaca'dan almıştım. Kırıldı. Ona ne kadar üzüldü yavrum. Çok güzel desenleri var ya. 3 tane alalım mı?
Evet.
Şu güzel. Şu köpek mi ayı mı ya? Köpeği çok seviyor ya.
Ayı.
Ama köpek yiyor. Ayı mı ya dediğin gibi?
Ayı.
Makineye koyuyoruz ya. 4 tane alsak bundan.
Oğlum sen bakıyorsun.
Hem mama sandalyesi de sığar. Ama çok güzel desenler var. Evet. Ağaçlı da çok güzel. Bunlar 20 liraymış. Tabaklar da çok güzelmiş. Bunlar da 30 liraymış. Yani böyle şeyi var. Kelebekli olanlar. Desenleri harika ya. Çok güzel. Bak bu da var, çok güzel. Yani bu hafta tabak çok gelmiş. Her hafta olmuyor tabii de. Böyle şalvarlar varmış. 75 lira. Şu da çok güzel bak. Şalvar gibi. Yani böyle rahat tiril tiril. Aşkım buradayım, gel. Gel. Baksana. 75 lira. Şöyle altlar var.
Domates 10 lira. Fasulye 40 lira. Salatalıklar 10 lira. Patlıcan 10 lira. Brokoli çıkmış tane 20 lira. Salatalığımız yok Muzaffer. Ama bunun da şeyleri yumuşakmış ya. Pek güzel değil o. Yeşillikler. Kereviz çıkmış. Lahanalar çıkmış. Havuç 20 lira. Havuç düşmüş. Havuç 40 liraydı. 8,5 domates. Şöyle. Şuna salatalığa bakalım. Muzaffer de geldi yanıma. Onunla beraber şimdi sebzelerden, meyvelerden alacaklarımızı alalım. Ondan sonra eve gideriz. Aa, turşuluk 35 liraymış. Turşuluk da sonra yaparız. Önce konserve, domates konservesini yapalım. Burada genelde köylülerin ürünlerini sattığı yerler taze oluyor. Salatalığı buradan alabiliriz. Muzaffer şuradaki salatalık. Şunlar güzelmiş. Salatalık ne kadar?
15.
15. Maydanoz 7,5'tu. 7,5'a aldık. Ispanak çıkmış. Ispanaklar. Ispanak ne kadar? 40. 40. Ay çok güzelmiş ama. Çok güzelmiş. Böyle acı biberler var. Şurada şeftali var. Nektar da var. Şeftali ne kadar? 30'muş, 25'miş. Şimdi pazardan çıktık. Eve gidelim. Evde de domates almıştık dün. Onları konserve yapacağız inşallah. Burası da çok güzel yeşillik bir yermiş.
Ya şöyle alalım bakalım orada öbür taraftan çıkış varsa.
Pazarın karşısında bir park yeri bulduk. Evet.
Çıkarız.
Dışarısı da şu anda 32 derece.
Lojmanlar ne güzel değil mi?
Aa, evet. Burası resmi bir kuruma ait.
Orman Bölge Müdürlüğü.
Ha, Orman Bölge Müdürlüğü, evet. Arabayı oraya koyduk. Ha, lojmanlar evet, tek katlı tek katlı değil mi? Çok güzelmiş.
Evet.
Buradan çıkış var mıdır diyorsun?
Bakacağım. Varsa buradan çıkacağım.
Şuradan soldan falan yok mu? Herhalde yok. Pazar güzeldi. Yani birazcık ucuzlamış. Hani giyim pazarı. Tişörtler 50 liraya falan, 75 liraya tişörtler vardı. Güzel ama ihtiyacım yoktu. Onları almadım. Hani 150 lira normal sezon başında 150 lira falandı tişörtler. Tabaklardan aldım. Asya ile Ada'ya o ayıcıklı tabaklardan aldım. Çok seviyor çünkü hayvanları. Öyle ne aldık? Ha, çorap aldım kızlara. Böyle ufak tefek şeyler aldım ama gezmiş oldum. İhtiyacım da yoktu zaten. Ayakkabı falan çoktu. 150 liraydı. Terlikler falan vardı. Şimdi çevre yolundan gidiyoruz. Ah.
Öndeki arabayı görüyor musun Serpil?
Ha, evet.
Millet ona binmek için ölüyor.
Cenaze nakil aracı.
Evet.
Doğru. Allah hayırlı ölümler nasip etsin.
Amin.
Ya. Domateslerimizi halden hale gittik. 2 kasa yuvarlak domates aldık. Bir kasa da ankom domates aldık. Ankomlar 7 liraydı. Burası güneş aldığı için bir gün güneşte beklettim. Şimdi birazdan onları yıkayacağım. Doğrayıp tencereye koyacağım. Birazını da buzluğa atacağım. Bu taraftakiler tabii yuvarlak olanlar. Onlar daha yeşil gibiydi. Güneşte birazcık kızarsın diye bir gün beklettim artık. Birazdan yapım aşamasına geçeceğim inşallah. Yıkayacağım önce. Domateslerimi bir yıkayacağım.
Domateslerimi yıkadım. Suları süzüldü. Ben daha önceleri farklı farklı yöntemlerde yaptım. Domatesin bazen kabuklarını soyup küp küp doğradım, pişirdim. Bir dönem rendeledim bunları. Öyle de denedim. Ama 4-5 yıldır hep bu şekilde yapıyorum domateslerimi. Hani çok da seviyoruz, beğeniyoruz. Özellikle kabukları içerisinde kalıyor. Bu kabuklarda bulunan likopen maddesi bizim için çok faydalı olduğundan dolayı hani onda boşa gitmesin diye bu şekilde yapıyorum ben. Hani iri iri doğruyorum. Şu tepelerini alıyorum domateslerin. Hem çok da kolay bir yöntem. Hani benim de işime geldi. Uğraşmıyorum rendeleyeceğim, kabuğunu soyacağım diye. Bu şekilde çok çok basit oluyor. Geçen yıl da yine sizlerle beraber yapmıştık domates sosumuzu. Ondan 2 kavanoz falan, yani 2 tane, 3 tane falan kalmış kilerde. Çoğunu tüketmişiz. Lütfiye'ye de veriyorum çünkü ben. Kullanmışız. Şimdi bu sene tabii ada da olacak. Adanın da yemeklerine falan koyacağız. Domateslerden inşallah. Gittikçe kalabalıklaşıyor aile. Ona göre de yapmak gerekiyor. Kışın elimize hazır oluyor en azından. Hani kışın domates çok almıyoruz zaten. Bir tadı da olmuyor domateslerin. Hani salça da kullanıyoruz. Salçamız da doğal ev yapımı annemin yaptığı ama bunun da lezzeti farklı oluyor. Şehriye çorbasında falan çok güzel oluyor. Hani neredeyse böyle yarım kiloluk kavanozun hepsini ben koyuyorum şehriye çorbasına. Şahane oluyor. Çok seviyoruz. Benim böyle büyük bir tencerem var. Onu da göstereyim. Onunla kaynatacağım ama onunla da hani 2 seferde falan herhalde kaynatmam gerekecek. Bunu da koyayım. Ocağın altında yavaştan yakayım.
Tuz atacak mısın?
Ha, tuzu en son ineceği zaman açacağız ya.
Yağ.
Yok yok, yağ olmuyor bunda. Ha, koysak aslında sıvı yağ olabilir de. Onu biberli falan yaptığımda koyuyorum ya. Biraz daha alacak tencere büyük olunca. Domateslerimiz kaynadı, yumuşadılar. Şimdi blenderdan geçireceğim. Ondan sonra da biraz suyunun çekilmesini bekleyeceğim. Altını kısayım. Bu şekilde içinde, tencerenin içinde. Ay, elime de domates bulaştırmışım. Kaşıktan.
Bu arada da diğer domatesleri doğradık. Hazır olsun diye Muzaffer'le beraber o yardım etti sağ olsun. Biraz daha hızlı da çekeyim. İş yaparken çaysız olur mu? Bir taraftan da çayımı demledim. Biraz önce çay kaynadı. Çayımı da demledim. Bu suyunu çekerken çayımı içerim bir taraftan.
Kaç kavanoz olacak?
Yani 20-25 kavanoz olur diye düşünüyorum. Kavanozları da gene bir sudan geçiririz. Hani temiz yıkanmış kaldırıyoruz ama tabii toz olursa diye onları da birazdan bir sudan geçiririz. Evet, pürüzsüz bir hale geldi. Ay, ocağın başında da nasıl ter döktüm, terledim. Şuraya koyayım şimdilik bunu. Birazcık daha sulu. Ama gördüğünüz gibi hiç içerisinde kabuk kalmadı. Şimdi suyunun birazcık daha çekilmesini bekleyeceğiz. Sonrasında tuz atacağım içine. Birazcık daha kaynasın bu. Evet, kaynamaya devam ederken ben tuzunu da atacağım. Bununla da bir 5 dakika falan kaynadıktan sonra sosumuz hazır olacak. Bunlar böyle 3.
Bir tutam da şeker atsan aslında.
Ha, asetini alır aslında, doğru.
Ha.
Domatesin asitini alır değil mi?
Tadı tuzu olsun hiç olmazsa.
Çünkü domates çorbası falan yaparken de asitini alsın diye atıyoruz. <laughs> Senin iyi aklına geldi.
Evet.
<laughs> Birbirimizi tamamlıyoruz.
Kavanozları da yıkadım bu arada.
Heh, kavanozları da evet hazırladım. Şimdi bu da çünkü tuzuyla kaynayacak. Tamam. Kıvamı gayet güzel, suyunu çekti. Ve kolay oldu.
Hiç kabuğu kalmadı.
Tabii tabii. El blenderıyla geçiyor işte böyle. Hem kabuğu da içinde kalıyor. Rengi de daha güzel oluyor. Hem lezzetli oluyor.
Ben de yaparım.
Tabii isteğe göre. Ha sen kendin.
Ben de yaparım artık.
Ha sen de öğrendin, yaparsın.
Evet.
Geçen yıl yaparken sen yoktun sanki. Ankara'da mıydın acaba? Sen yoktun diye biliyorum. Ben kendim. Çünkü çekimleri falan kendim çekmiştim.
Annemi götürdüğüm de olabilir.
Ha belki. Belki de yani. Neden öyle oldu bilmedim de. 2 dakika daha kaynayınca hazır. Evet, sosumuz kıvamı falan da iyi oldu. Altını kapattım. Şimdi kavanozlara dolduracağız. İnşallah sağlıkla, sıhhatle tüketelim. Kapağını sıcak sıcak şimdi kapatacağım. 3 tur attıktan sonra bir ileri yapıyoruz. Önceden ters çeviriyordum. Takipçilerimiz sağ olsunlar <laughs> uyardılar. Dediler ki bu kapakların içindeki plastik madde ters çevirdiğinizde yiyeceklere temas ediyor. Öyle yapmayın demişlerdi. Ben de artık yani doğru, mantıklı da geldi bana. O yüzden ters çevirmiyorum artık. Zaten sıcağıyla kapak tutuyor. Kapakları da tabii sıfır kapak. 1, 2, 3 tur attıktan sonra sıkıyorum. İnşallah. Tadına da bakmadım tabii ki de. Hani ben yemeklerde böyle tane tane sevmiyorum. O yüzden bu yöntem benim tercihim oluyor. Ama isterseniz rendeleyip yapabilirsiniz. İsterseniz kabuklarını soyup küp küp doğrayarak yapabilirsiniz.
O artık sizin zevkinize kalmış. Ben bu şekilde çok hoşuma gidiyor. Çok seviyorum. Yemeklerin içinde de belli olmuyor. Hani geçen sene de yazan arkadaşlarımız olmuş. Salça gibi oldu. Hani hiç domates tadı olmaz falan diye ama lezzeti, tadı çok güzel oluyor. Ben kendim bu şekilde seviyorum. Bakalım kaç kavanoz olacak. 3 tur yapıp evet, bunları şimdi aşağıya indirelim. Şu kenara koyacağım, soğusunlar. Yine kapaklarını bir daha kontrol edeceğim. Kapandı mı kapanmadı mı diye. Eskiden tabii bu kapaklar sanki daha bir sağlam olurdu. Hani şimdi çok çok ince. Bir de ben onu açarken tabii şey yapıyorum. Annem kızıyor bana da. Annem hiç heba etmediği için onu kaynayan suya koyar annem. Şişeleri ağzı aşağıya. Sıcak suda kaynattıktan sonra açar. O zaman hiç kapakları ziyan olmuyor. Tekrar tekrar kullanabiliyor. Ama ben onu bekleyemiyorum tabii. Hemen böyle <laughs> bıçakla kenarından açıyorum. Biz eski insanlar gibi olamıyoruz. Evet, kavanozlarımızı koydum oraya. Kaç tane olmuş? 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane yarım kiloluk olmuş. 4 tane de 1 kiloluk kavanoz olmuş. Bir tencerede. Şimdi bir tencere daha koydum. Yani tahminen işte 25-30 şişe mi olur falan demiştim ya ben sana. Herhalde öyle olacak.
Bu 15, 30, 40 şişe olur.
Evet, kavanozları biraz daha toparlamam lazım. Ben 15-20 tane yeter diye kavanoz şey yapmışım. Makineye de atayım, yıkansın. Ama rengi falan güzel oldu. Evet, gayet güzel gözüküyorlar. Tuzuna bakmadım. Yani çok tuz Zaten hani yemek yaparken çok tuzlu olursa eğer atmaya da biliyorum ama 3 kaşık sanki yeterli gibi, tadına hiç bakmadım. Evet, ben şimdi kalan domateslerle de uğraşacağım. 1-2 saat daha mutfaktayım. Ama neyse yoluna girdi. Yani her şey hazır olduktan sonra tencereye koyacağız. Kaynatıp kapatacağız kapaklarını. Sağlıkla yiyelim, afiyetle yiyelim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.